SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sırada yılın lider gıda makineleri üretim markası var. EKMAS Gıda Makineleri. Ödülü almak için sahneye Genel Müdürü şirketin Sayın Semih Bayraktar'ı davet ediyoruz. Alkışlarla. Buyurun lütfen.
Merhaba, iyi akşamlar. Öncelikle böyle değerli bir ödüle layık görüldüğümüz için keyifli ve oldukça mutluyuz. Ee, biz başarının tutku ve kaliteli iş yapılmasıyla elde edileceğine inanıyoruz. Bu sebeple EKMAŞ olarak böyle bir e, başarıya sahip olduğumuz için de gururluyum aynı zamanda. Firmamız endüstriyel mutfak ekipmanı imalatı yapmakta, yedi kıta ve kırk beş ülkeye de ihracat gerçekleştirmektedir. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ed- ediyorum. Ee, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, tebrik ediyoruz. Şöyle veriyorum efendim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet. Alkışlarla uğurluyoruz. Bu masa, burası çok güzel alkışlıyor.
Alkışlarla uğurluyoruz.